Nedir Cumhuriyet Halk Partisi'nin ideolojisi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin ideolojisi şudur. Ulusal Kurtuluş Savaşı'dır. Cumhuriyetin kurulmasıdır. Kadın er, erkek eşitliğinin sağlanmasıdır. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınmasıdır. Çok partili siyasal hayata geçmedir. Ee, <clears throat> on iki bir Mart tezkeresine karşı çıkmaktır. Şimdi bu, buna mı, bununla mı mücadele edilecek? Bunlar Türkiye'nin değerleri değil midir? Laikliktir, demokratik laik cumhuriyettir, ulusal egemenliktir, ulusal bağımsızlıktır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin zihniyeti budur. Şimdi bununla
Cumhuriyet Halk Partisi'nin hal, hala bu zihniyette olduğunu düşünüyor musunuz peki?
efendim
Cumhuriyet Halk Partisi'nin hala bu zihniyette olduğunu düşünüyor musunuz C H P'nin?
Cumhuriyet Halk Partisi hanımefendi yani Allah'ına kadar budur. Bu yönetim böyle mi derseniz değil. Ama Cumhuriyet Halk Partisi Allah'ına kadar budur. Çünkü bizi bağlayan Cumhuriyet Halk Partisi'nin programıdır. Bizi bağlayan Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğüdür. Buna baktığımız zaman böyledir. Ha bu yönetim böyle derseniz e, haklısınız, böyle değil. Ama bu yönetim geçici, kalıcı olan kurumlardır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereni vermeyeni, Türkiye'nin ulusal çıkarları söz konusu olduğu zaman seveni de sevmeyeni de, oy vereni de vermeyeni de Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli bir güvence görür. O Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğindendir. O Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bugüne kadar kendini ispatlamış, hayata geçirmiş ideolojisidir, uygulamalarıdır. Yani Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda Cumhuriyet Halk Partisi e, başlattı. Çekirdek kadro, ana öge Cumhuriyet Halk Partisi'dir. O kadrolarıdır ve düşünün iki yüz yıl boyunca koca Osmanlı İmparatorluğu hep toprak kaybetmiş. yirmi iki milyon beş yüz bin metre, kilometre karelik alandan küçüle küçüle yedi yüz seksen bin kilometre kareye inmişiz. Ama iki yüz yıl sonra da Kıbrıs'ı ilk defa Türkiye'nin topraklarını, yani Türkiye'nin aldığı bir topraktır. Türkiye'nin orada bir bağımsız devlet ilan etmeli ve bunlar Cumhuriyet Halk Partisi ile olmuştur. Şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni bizim öyle yabancı güçlerin emrine, isteğine teslim etmemiz söz konusu değildir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de sahipleri vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahibi bu yönetim değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahibi Cumhuriyet Halk Partililerdir.
Ee, tabii dış güçlere teslim etmek mümkün değildir dediniz. Bununla ilgili bir sorum olacak size ama şunu da hemen eklemek istiyorum. E, listeler seçim sonucunu etkiler mi? Yani şunu e, söylemek istiyorum. Yani vatandaş C H P'ye mi, e, partiye mi oy verir yoksa e, verilecek listeye mi, vekillere mi? E, siz de çünkü e, çok uzun zamandır siyasetin içinde olan bir isimsiniz. Bu ayrım nasıl yapılır sizce?
Ee, Türkiye'nin bilinçli seçmenlerinden biridir Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmeni. Çok bilinçli hareket eder. Örneğin Cumhuriyet Halk Partisi'nin mesela ulusal çıkarlarına aykırı sözcülük yapan, isim vermekte de bir sakınca görmem, Ünal Çeviköz Genel Başkan'ın listesinde olmasına rağmen parti meclisine girememiştir. Giremediği için de, giremediği için de Genel Başkan Yardımcısı olamamıştır. Ama her ne hikmetse, nasıl vazgeçilmez bir güçse Sayın Kılıçdaroğlu şu anda partinin tüzüğüne aykırı, parti tüzüğünü e, resmen çiğneyerek, resmen çiğneyerek Ünal Çeviköz'ü e, aynı makamda bu sefer danışman statüsüyle tutmaktadır. Bu e, Cumhuriyet Halk Partisi kurultay kararını çiğnemektir resmen. Çünkü kurultay seçmedi bu e, arkadaşımızı. Ama halen aynı makamda aynı yetkilerle tutmaktadır.
Peki neden? Yani Ünal Çeviköz neden sizce vazgeçilmez?
Yani bu bunu şunun için bunu şunun için söyledim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmeni böyle bilinçli bir seçmendir. O nedenle o nedenle şimdi hayatını bu davaya adamış, bu uğurda emek vermiş, aç kalmış, susuz kalmış, yenildiği zaman, parti seçim kaybettiği zaman ağlamış, çoluğun çocuğun nafakasını Cumhuriyet Halk Partisi'ne harcamış birileri varken demokratik laik cumhuriyete kasteden terör örgütü ve iltisaklılarına mensupları o listede gördüğü zaman elbette ki o listeye oy vermez. O listeye oy vermemesi partisine sahiplenmemesi anlamına da gelmez. Partisine sahip çıkacak ama bu yönetime bir ders vermek için de o parti, o listeye de oy vermez.
Peki, e, şimdi dış, dış güçlerden de bahsettiniz az önce siz. E, ben şunu sormak istiyorum. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı açıklandı. Millet İttifakı'nın adayı Sayın Kılıçdaroğlu. E, dış güçler, Amerika, FETÖ, Avrupa Birliği e, ve P K K. Neden Kılıçdaroğlu'nu destekliyor sizce?
Şimdi tabii çok neden destekliyor? Acaba Kılıçdaroğlu'nu destekliyor görünüp de başka bir adayın mı kazanmasını istiyorlar? Bir de ona da bakmak lazım. Çünkü yani bizim milletimiz şu, şöyle bir özelliği var. Dış güçler istedi diye de birilerini bugüne kadar hiçbir makama getirmediler. Dış güçlere güvenerek yola çıkan, özellikle Orta Doğu'yu söylüyorum, bütün kişi, aday veya Cumhurbaşkanı, kral, şah olanların hepsi devrildi.
Yani dış güçler. Esas olan bu milletin desteğini almaktır. O nedenle bu e, yani akıl var, mantık var. Biden daha e, aday adayı iken, yani adaylığı resmen Demokrat Parti tarafından kesinleşmemişken e, tuttu e, Türkiye'de iktidarı değiştireceğinden bahsetti. Niye değiştiriyor iktidarı? Yani ben değiştirmek isterim. Yani bana göre bu hükümet e, birçok yanlışlar yaptı. yirmi yıldır da, yirmi yıldır da iktidarda hangi yöntemle geldiyse o yöntemle gitmesi için ben çalışırım. Değiştirmek isterim. Çünkü ben de yönetime aday olan partinin genel başkan yardımcısıydım. Benim bu yönetimi değiştirmek istemem kadar doğal bir şey olamaz. Yaptığı haksız uygulamalar var, zamlar var, hukuktaki aksaklıklar var. Dünya kadar sorun var. Biz değiştirmek isteriz. Bu bizim doğal hakkımız. Ama Amerika Başkanı niye değiştirmek istiyor? Gerekçesi şu. Bu hükümet veya Cumhurbaşkanı bizim Doğu Akdeniz'deki ulusal çıkarlarımıza aykırı hareket ediyor diyor. Şimdi bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlığı, bu Sayın Erdoğan olur, Sayın Kılıçdaroğlu olur. Sayın İnce olur, Sayın Ogan olur. Ama o dış güçler istedi diye bu Türkiye seçmeni, Türkiye vatandaşı, Türk vatandaşı kendi devlet adamını değiştirmez.
Peki C H P bunu görmüyor mu?
Ee, C H P e, bunun farkında. Cumhuriyet Halk Partiler bunun farkında. Ee, o nedenle bu dış güçlerin desteği e, pek de öyle e, o kişiye hayır getirmemiştir. Getirmez de.
Yani e, tabii Amerika dışında e, ilk e, açıklama, yani Kılıçdaroğlu'nun adaylığı açıklandıktan sonra destek mesajları e, P K K elebaşlarından da e, destek mesajları geldi Kılıçdaroğlu'na. Yine aynı şekilde FETÖ firarisi olarak e, aranan isimlerden de Kılıçdaroğlu'na destekler geldi. Yani bunları da mesela baz aldığımızda neden e, sadece Amerika olarak belirlemiyorum tabii ki bunu. E, işte mesela P K K'dan destek gelmesi, ilk destek mesajının yine aynı şekilde H D P'den gelmesi, bunların genel çerçevesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi terör örgütlerinin kendine göre bir felsefesi vardır. Bir hedefi vardır. Terör örgütlerini gerilettiğiniz oranda bunlar sinerler. Ama hafif böyle e, bir e, imtiyaz gördükleri an, böyle sızabilecekleri, ışığın sızabilecekleri kadar bir boşluk gördükleri zaman da bunlar hedefine bütün olanaklarıyla yürürler. Bütün terör örgütleri karşılarında güçsüz bir iktidar ister. Güçsüz, kendine muhtaç bir iktidar ister. Bu terör örgütleriyle hiçbir koşul altında, hiçbir koşul altında iyi geçinme, anlaşma olanağı yoktur. Eğer bu terör örgütleriyle iyi anlaşarak, onların taleplerine cevap vererek e, bunlar e, amacından vazgeçmiş olsalardı on beş Temmuz darbe girişimi olmazdı. on beş Temmuz öncesi o FETÖ terör örgütü bu iktidardan ne istediyse aldı. Fazlasıyla aldı. Hatta e, yani bunu o partinin yetkilileri de dile getirdiler. O iktidar yaranamadı bu terör örgütüne. Bu iktidar açılım yaptı. Mesela o Kürt açılımı dedikleri e, olayı Sayın Erdoğan büyük bir risk alarak yaptı. Doğruydu da bana göre. Ben de e, doğru olduğuna inanıyorum. Peki yaranabildi mi? Yaranabildi mi? O barış süreci sürecinde ya dağları, ovaları vazgeçtim. Şehirlerin altına tünel kazdılar ya bunlar. Türkiye'yi bombaladılar. Türkiye'yi havaya uçurdular. O iktidar yaranamadı. Şimdi Kılıçdaroğlu mu yaranacak? Şimdi bunlar, bunlar bunu fırsat bilerek, fırsat bilerek buna yol açacaklar. Sadece bu olanağı Sayın Tayyip Erdoğan mı tanıdı bunlara? Hayır, bunun bu olanağın en büyüğünü, en büyüğünü daha tabuyken hiç kimse ağzına almaya cesaret edemediği bir dönemde Allah rahmet eylesin Sayın Deniz Baykal'ın başkanlığında S H P'de kurulan bir e, komisyon Türkiye'deki bu sorunu, Güneydoğu sorunu veya Kürt sorunu bütün detaylarıyla demokratik yöntemler içinde nasıl çözüleceğini bütün detaylarıyla ortaya koydu. Bunu ortaya koydu diye dönemin Devlet Güvenlik Mahkemesi Sayın Baykal hakkında bölücülükten dava açtı. O günün e, ana, yani Sayın Demirel'den tutun Sayın Türkeş'e kadar, Allah rahmet eylesin ikisine de, bu bölücülüktür, bu vatan hainliğidir dediler. Dediler. Arkasından Cumhuriyet S H P bunu yiğitlikle savundu. Türkiye'nin geleceği için bu böyle yapılması lazımdır. Terörü karşı her türlü önlem alacağız. Ama terör örgütü P K K'sı bilmem nesi eşittir Kürt halkı değildir. Çünkü yani Türkiye'de bir halk var. O da Türk milleti halkıdır. Çünkü Atatürk demiş ki Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran halklara Türk milleti denir. Bu çerçevede baktığımız zaman, baktığımız zaman hepsini insan haklarını, demokrasiyi, özgürlüğü sadece Kürtlerin ihtiyacı yok ki. Türklerin de var, Alevlerin de var, Sünnilerin de var, Lazların da var. Kötü yönetim bakın Hatay'da Kürdün de gömdü, Türk'ün de gömdü, Alevisini de gömdü, Sünnisini de gömdü, Arap'ını da gömdü. Kötü yönetimin ürünü bunlar. Yani orada on beş on dört yıldır belediye başkanı olan kişi bir metre temele izin veriyor. Yıkıldı. Ne oldu? Sadece C H P'liler mi kaldı altında? AK Partililer mi kaldı altında? Şimdi o nedenle terör örgütlerine bu tür güzellikler yaparak yaranma olanağınız yoktur. Bu bilinmelidir. H D P'den gele-, gelen destek elbette ki önemlidir. Ama terör gölge, terör örgütü gölgesinin düştüğü bir destek, destek olamaz, köstek olur. Bakın yaşanmış bir olayı anlatayım size. Yani şu konuyu da e, iyi anlatalım diye.
Hı hı. Hayır, şunu söylemek istiyorum. Bunları ya o kadar tamam çok güzel söylüyorsunuz ama benim anlamadığım bir konu var.
Çok güzel ifade ettiniz. Ya bunların hiçbirini C H P görmüyor mu? Yarın öbür gün bu durumun başlarına bela oluşturacağını tahmin edebil- edemiyorlar mı? Bunu da bakın şuna istinaden söylüyorum. Bir terör elebaşı çıkıyor, bas bas bağırıyor. Diyor ki sistemi değiştireceğiz diyor. Öcalan'ın özgürlüğünden bahsediliyor. Bunlar çok ciddi şeyler yani e, bahsettiğimiz şeyler. Bir taraftan da aynı şekilde Kılıçdaroğlu'nun adaylığına destek veriliyor ve şöyle bir baktığımız zaman da bu açıklamalara asla C H P'den hiçbir ses gelmiyor. Ya çıkıp da şunu demiyorlar. Ee, ya biz bu görüşlere katılmıyoruz. Bunlar doğru sözler değil. Bunlar bizim düşüncelerimiz değil. Bizi desteklemeyin, durun. Bizimle ilgili açıklamalar yapmayın demiyorlar. Benim anlamak istediğim şey şu. Bunu C H P görmüyor mu Sayın Ateş? Bu bahsettiklerimizi. Çünkü bunlar yani Türkiye'nin geleceğinden de bahsediyorsak burada yapılan açıklamalar, ya bir terörist başı, bir elebaşı çıkıp da bas bas ben Kılıçdaroğlu'nun adaylığını destekliyorum, bizler destekliyoruz diyor ve diyor ki bununla birlikte sistemi değiştireceğiz, Öcalan'a özgürlük diyor. Ya şimdi bahsettiğimiz durum bu. Bunu biz görüyoruz. Siz görüyorsunuz, e, vatandaş görüyor. C H P bunu görmüyor mu?
Şimdi C H P görüyor bunu. Ama C H P yönetimi nedendir sessiz kalıyor? Onların da içine sindirdiklerini zannetmiyorum. Şimdi bakın bu desteğin, bu terör örgütü desteğinin o kadar e, büyük bir e, faturası çıkacak ki C H P'ye. Bakın yaşanmış örnek vereyim size. E, bin dokuz yüz seksen dokuzda Cumhuriyet Halk Partisi, Sosyal Demokrat Halkçı Parti o günkü adıyla e, altmış yedi vilayetin, ilin kırk ikisinde yerel yönetimleri aldı. Yani Türkiye'nin üçte ikisini e, aldık ve birinci parti olduk o dönem. doksan bire geldiğimiz zaman, doksan bire geldiğimiz zaman o zamanki adıyla Halkın Emek Partisi, yani bugünkü e, H D P hı hı. E, ile tutulu bir ittifak yapıldı. İttifak doğru muydu, yanlış mıydı? Elbette ki böyle bir kitleyi parlamento dışında tutmak da doğru olmayabilirdi. E, ve ittifak yapıldı. İki yıl sonra doksan bir yılında yapılan genel seçimde bir, iki yıl önce birinci olan Cumhuriyet Sosyal Demokrat Halkçı Parti iki yıl sonra üçüncü parti olarak çıktı oradan. Neden? Çünkü o terör örgütüyle Halkın Emek Partisi arasındaki ilişki kamuoyuna e, olduğu gibi anlatılamadı. Yani H D P kardeşim biz terör örgütünün karşısındayız diyemedi o zaman Halk Partisi.
Hala da demiyorlar.
E, halen de demiyor. Şimdi buna, bu yaşanmış olaylara rağmen halen terör örgütünün gölgesinin bu e, seçimlere düşmesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazanç değil, büyük de kayıp getirir. O nedenle, o nedenle buna bir sefer hangi parti olursa olsun terör örgütlerine karşı bir mesafe koymalıdır arasına. Bu konmadığı sürece bu e, Türk milleti bu terör örgütlerine, FETÖ'süne da P K K'sına da e, gölgesi düşen partiyi çökertir. Şimdi o nedenle diyorum ki bunlar bilindiği halde, bunlar yaşandığı halde eğer bunlar yapılıyor da, eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü yönetiminde sessiz kalıyorsa kendi sonunu hazırlıyordur. Bunun başka bir anlamı yok. Bu toplum buna izin vermez.
Sizce sessiz,
Veya veya gerçekten bugünkü yönetim, Türkiye'nin çok ağır sorunları var. Biz bunu kaldıramayız. O zaman bu yönetim devam etsin diye o terör örgütlerinin bu tür beyanlarını, niyetlerini duymamazlıktan geliyor.
sizce şu anki yönetim sessiz kalmıyor mu?
Sessiz olduğu ortada. Sessiz olduğu ortada.
Çünkü tabii yapılan açıklamalar, e, şimdi bir tarafta da H D P'den de bahsedecek olursak bir talepleri de olacak illaki e, bu süreç sonrasında. Yani e, gelen açıklamalar bu nasıl e, bakanlık taleplerinin olacağı konuşulu, konuşulduğu gibi. E, ama ben e, bununla ilgili size tabii ilerleyen dakikalarda sorum olacak. Çünkü H D P'li Sırrı Sakık e, çok sert açıklamalarda bulundu C H P'ye karşı. Yani biz gizli ortak değiliz, bize açık açık söyleyin. Kapı arkasındaki konuşmalar e, kapı arkasında kalmasın, ortaya dökülsün dedi. Bunlar önemli başlıklardı. Bunu soracağım ama özellikle sormak istediğim bir soru daha var. Şimdi C H P özellikle Baykal döneminde Atatürk çizgisinde olduğu bilinen bir partiydi. Şu an e, şöyle eleştiriler görüyoruz. Artık C H P'nin Atatürk çizgisinde olmadığı yönünde eleştiriler var. Katılıyor musunuz?
Hanımefendi, C H P'yi şöyle görün. Şimdi şu binayı siz alıp şu karşı tarafa geçirebilir misiniz yönünde? Hayır. Ama buraya gelen yönetimler farklı olabilir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi öyledir demek Cumhuriyet Halk Partisi'ne haksızlık olur. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bugün bir yönetim vardır. Bu yönetim gereken duyarlılığı göstermiyordur. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesine, Atatürk devrimlerine, demokratik laik cumhuriyetin değerlerini e, bir anlamda e, ötelemiş görünüyor.
Onu
Kendisine göre, kendisine göre hı hı. ya bu kadar e, şey e, terör örgütlerine, ayrılıkçı hareketlere, demokratik laik cumhuriyeti terör örgütüne bulaşmamasına rağmen demokratik laik cumhuriyeti içine sindirememiş güçlere hoş görünerek bir seçim kazanılacağı gibi bir e, durumu görünüyor. Bu bize göre, e, Cumhuriyet Halk Partilere göre yanlıştır. E, dilerim daha zaman da var, daha seçim e, olayı e, propagandası tam başlamadı. Programlarını e, ve söylemlerini buna göre düzeltmelerini öneririm.
Tabii zaten hani söylediğimiz C H P e, olarak düşünülmesin. E, bizim e, yönetime karşı söylenilen eleştirileri ben e, burada size yönelt, yöneltiyorum. Şimdi çok konuşulan, işte şimdi az önce sizinle bahsettik ya, e, H D P mevzusu, bu önemli bir mevzu. Neden önemli? Çünkü Ee, ben aslında sorumu net bir şekilde sormak istiyorum size. Millet İttifakı kazanırsa özel e, özerklik sistemine geçileceğini düşünüyor musunuz?
Şimdi e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu konuda beyanı var. Biz iktidara gelirsek e, Avrupa'nın e, özerklik şartını e, aynen kabul edeceğiz diye. E, bu daha doğrusu dereyi görmeden paçayı sıvamaya e, benzer. E, birincisi diyelim ki Cumhurbaşkanlığı seçimi kazanıldı. E, bu değişikliklerin yapılabilmesi için, anayasal daha doğrusu e, düzenlemenin yapılabilmesi için asgari üç yüz altmış oya e, milletvekiline ihtiyaç var. üç yüz altmış ile dört yüz arasında kabul edilirse de mecburen referanduma gitme durumu var. Böyle bir e, şartı referanduma sunamazsınız. Sunarsanız yüzde doksan hayır çıkacağı da kesin. E, o nedenle öyle Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği bu şeyin ben hayata geçeceği kanısında değilim. E, Cumhurbaşkanlığı var, mecliste çoğunluğu sağlamak, üçte iki çoğunluğu sağlamak var. E, o nedenle biraz herhalde seçime yönelik e, sorumsuz bir beyanı diye görmek lazım.